Çok heyecanlıyız. Heyecanımızı sizlerle paylaşmak istedim. Malumunuz Anlatırsam Film Olur programından konuğumuz Sevgi Görmez Hanım'ın Hayat Hikayesi'nin filmini çektik. Filmin adı Yaşamak İstiyorum. Yaşamak İstiyorum filmi 5 Nisan 2024'te sinemalarda olacak inşallah. O yüzden şimdi fragmanı videonun başına koyuyorum. Yorumlarınızı da merak ediyorum dostlar. Fragmanı daha önce izlemiş olan varsa da videoyu 2,5 dakika ileri sardırabilir. O halde fragmana geçelim. Ondan sonra videoya geçebiliriz eğer bize bir insanlık, bir iyilik yapacaksanız beni ve çocuklarımı bu sefaletten kurtarın. Ya da gidin bize bir fare zehri alın. Çıkın gidin buradan. Arkanıza bile bakmayın sakın. Kırarım. ne yapıyorsun lan sen? Baba yapma. Baba vurma. Ya iftarı kaç saat var? Kocandır o senin. Döver de sever de. Bu ne sana mı benim param, benim mesaj, senin. Baba. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım şimdi? Ne yapalım şimdi? Ne yapalım şimdi? Ne babası be? Ne Ne zaman baba Ne bize? Ne zaman baba oldun? Defol! Geçti artık o acımadan dövdüğün günler. Biz artık büyüdük. şimdi? tedavinin masrafı 600 Ne lira. Ne Hocam hastamız abla. abla evet canım. İyi misiniz? Evet canım. Abla ablacım ablacım. Dayan. <laughs> ablacım. Ablacım. Ya, Beni lütfen. Yaşamak istiyorum ben. Ben yaşamak istiyorum. Şerefsiz, <laughs> ahlaksız mahrum. Defol git evden. Enişten bir anda yanıma geldi. Beni dudaklarımdan öpmeye kalktı. Beni hayata bağlayan sizlersiniz. Sizin için ayağa kalkacağım. <laughs> Silah, hadi! Hadi! <laughs> <Elimliği> hadi, hadi. hadi. hadi, hadi. Seni... Anne, çaresi yok diye. Şimdi size bir iğne yapacağım. Önce vücudunuz alev alev yanacak. Sonra bir iğne daha yapacağım. Rahatlayacaksınız. Ve o 75 günün sonunda bir mucize oldu. Ben o doktoru hayal görmedim. Gerçekti. Yaptığı iğne de gerçekti. Eğer Allah ömür verdiyse yaşa. Bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı. Annemi bekleyeceğim ben. Hiçbir şey istemiyorum ondan. Ne nafaka ne yıpranma parası. Bana sadece çocuklarımın velayetini versin yeter. Taze ekmek var da çorbaya bayat ekmek daha iyi oluyor. O yüzden istedim. Saçlarım saçlarım dökülüyor. kerata ya. Çeki mi böldü? Geldi. Sen özledin mi seyircileri? Ha? İçeriden bağırıyor miyav miyav, miyav miyav Geleceğim de geleceğim, geleceğim de geleceğim diye. Hı? Duyuyor musunuz mırıldanmayı? Sen çok mu sevmiyorsun seyircileri? ha? He? he? Evet. Arada diyorsun Safinaz da gelsin çekime diye de dayanamadı geldi içeride. Hadi git yat oraya. Hadi hoş tereta. Hadi yallah. Hadi git yat. Keşke yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Yuh be kardeşim diyorum. Her defasında yuhluyorum ama bunlar nasıl bir insan ya? Bir insan harama nasıl uçkur çözer? Bir insan gelinle nasıl nefsu uyanır? Bu hikayeyi gönderen kişi de bu mağduriyeti yaşayan bir ailenin fert. Yazıktır ya. Babasının yengesiyle yakalıyorlar. Ahlaksız pislik adam, ırz düşmanı. Daha çok şeyler var hikayede. Bu sadece bu zanın görünen kısmı. Neler neler var. Adam içeri giriyor çıkıyor vesaire. Detaylara girmek istemiyorum spoiler olmasın diye. Neyse konuşacağımız şeyler var zaten. Mektubun sonunda detaylı konuşuruz. Mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve alaklar, verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Öncelikle hayırlı akşamlar. Yunus Bey, adım Deren. Eskişehir'de yaşıyorum. Annem de babam da Eskişehirli. Babam 25 yaşında, annem de 25 yaşında birbirlerini hiç tanımıyorlar. Babam evlenmek istemiş, annemi bulmuşlar. O zamanlar sene 1990, istemeye gitmişler. Annem ev kızı, Babam da müdür yardımcısıymış. Annemi istemişler. Annem yalnızca bir kere tek gelmiş. Hoş geldiniz deyip onlara çay verip gitmiş. Babamın tarafı tamam demiş, istemiş. Onlar da hemen annemi vermişler. Aradan birkaç ay geçmeden düğün olmuş. Annem yalnızca bir kere gördüğü adamla evlenmiş. Annem için çok zor günler o zamandan sonra başlamış işte. Hiç tanımadığı, etmediği insanlarla yaşamaya başlamış. Tabi buna yaşamak denirse. Annemin bir hizmetçiden farkı yokmuş. İtilip kakılıp sahipsiz gibi her şeye koşturmuşlar annemi. Her dediklerini yapmasına rağmen değil sevmek daha da çok nefret ediyorlarmış. Ha bu arada babam olacak adam ne yapıyordu dersiniz. Anneme zulüm etmelerine göz yummuş. Ve o daha da beter davranıyormuş. Annem çok mu şanssız bir hayatı varmış. Bunun üstüne düğünlerden bir yıl aradan sonra Annem babama hamile kalmış. Gel zaman git zaman ablam doğmuş. Yine annem için aynı sancılı hayat devam ediyormuş. Kız mı doğurdun doğura doğura? Senden de bu beklenirdi zaten demişler. Aradan bir yıl geçmeden annem bu sefer de abime hamile kalmış. Abim de doğmuş. Annem tabi erkek doğurdu diye madalya takmamışlar. Yine yaranamamış. Yine aynı itilip kalkılmalar devam. Annem yine üçüncü çocuğa hamile kalmış. Annemin toplam altı tane çocuğu olmuş ve ben en sonuncuyum. Tabi üç tane de düşüyor olmuş. Babam artık istemiyormuş çocuğu olmasını ve annem için kocacar ilaçları getirip anneme zorla içirmiş. O zamanlar annemin yaşı 35, babam da 41 yaşında. O ilaçları zorla vermiş zavallı anneme. Ne yapsın artık kadın? Annem de ne olduğunu bilmediği bir şeyi içmek zorunda kalmış. İçmiş, ölmemiş ama dediğine göre ondan beter olmuş. Onun üstüne artık çocuklar olmamış. Tabi bu arada annem üçüncü çocuğa hamile kalınca artık kaynanası onları istememiş deyim yerindeyse. Kapı dışarı etmiş. Babamın durumu o zamanlar iyiymiş. Hemen işine yakın bir yerde ev almış. Ben zar zor hatırlıyorum o günleri. Ama anlattıklarını mık gibi kazıdım beynime. 6 yaşındayım daha. Hayal meyal hatırlıyorum. Biz altı kardeş... En büyüğü 11, en küçüğü 6 yaşında. 3 oda bir salonda yaşamaya başladık. Babamın ailesine uzak, sakin, huzurlu yaşamaya başlamıştık ki babam olacak adam her zaman olduğu gibi sanki bize rahat vermeyeceğine ant içmiş gibi bir gün eve nefes nefese geldi. Annem çamaşırları yıkıyordu. Ne oldu sana? Hayırdır dedi. Fazla konuşma. Ben bir yere gideceğim. Bana soru sorma. Hemen giyecek bir şeyler hazırla. Küçük bir çantada dedi. Annem çok korktu. Tabi tanıyordu çünkü artık bu adamı. Başımıza kim bilir bu sefer ne işler açacak acaba deyip çantayı hazırlayıp uzatmış. O da hiçbir şey demeden ben gideceğim karım ne olur çocuklarıma kim bakar demeden çekip gitmiş. Ama ben keşke diyorum o zaman keşke gitse hiç gelmese. Ölüp gitse. Ama tabi bunlar bizim için hayal. Ölmedi bize daha yapacağı şey vardı. Bir ay oldu yok iki ay derken sonra bir gün evimize iki polis geldi. Bize sorular sordular. Babanız nerede? Babanız ne zaman eve geldi diye soruyorlar. Biz gitti bilmiyoruz dedik. Gelirse bize söyler misiniz dedi polisler. Sonra çocuklar siz oynayın biz annenize konuşacağız dediler. Nerede olduğunu biliyor musun? Saklama dediler anneme. Annemin hiçbir şeyden haberi yok tabi. Ne oldu ki? 6 aydır yok ne arıyor ne soruyor. Benim hiçbir şeyden haberim yok dedi. Onlar da kocan çok büyük bir suç işlemiş. Şimdi kaçak hayatı yaşıyor dediler. Ne yapmış ki? Niye kaçıyor dedi annem. Üstünde uyuşturucu madde satarken yakalanmış dedi. Ve ondan sonra kaçmış. Bir yıl firar ettikten sonra kendi gitmiş teslim olmuş. Hakim mahkeme gününe kadar serbest bırakmış. Sonra mahkeme günü geldiğinde yine firar etmiş. Bir yıl daha yakalanmamış. Tabi o zamanlar yaşadığımız hem maddi hem manevi zorluklarımızda cabası. Biz yine babaannem cehennemine geri dönmüştük. Ama bu sefer sığıntı olarak eskiden annem ettikleri eziyetleri şimdi ise hepimize etmeye başlamışlardı. Yarı aç yarı tok başkalarının eskilerini giyerdik. Çok sefalet çektik. Eşek gibi çalışmamıza rağmen yediğimiz içtiğimizde gözlerine vatar olmuştu. Biz güya onların oğullarının emaneti torunlarıydık. Bir gün olsun bize iyi davrandıklarını hiç görmedim. Ne yaptıysa oğlu yaptı. Biz onlara ne yaptık ki? Bizi niye sevmiyorlar derdik hep ağlayarak. Babaannem bir günde deme dedi ki git bunlara bir arsal, bize uzak olsunlar. Anlayacağınız bizi kapı dışarı ediyorlardı. Biz de tabii seviniyorduk işte işleyen onlardan uzak olsun, huzurumuz olsun da neresi olursa olsun diye. Sonuçta bizim evimiz olacak, sığıntı olmayacağız hiç kimseye. Yaptılar bir oda bir salon hikayede. Bizi yolladılar. Yolladılar yollamasına da yine de her işlerine bizi koşturdular. Bize orada da rahat vermediler. Biz de artık her şeyi artık çok net görecek yaşa gelmiştik. 9 yaşına geldim. Babamızı 3 yıldır görmüyorduk. Bize bu kadar şey yaşatmasına rağmen biz yine de onu özlüyorduk tabi. Daha çocuğuz. Annemize ihtiyacımız olduğu kadar babamıza da ihtiyacımız vardı. En sonunda babamı yakalayıp hapse atmışlardı. Orada da 3 yıl yatıp çıktıktan sonra yanımıza geldi. Artık hepimiz büyümüştük. Ben 12 yaşına girmiştim. Artık okul yaşımız çoktan geçmişti. Anlayacağınız bizim babamız hepimizin hayallerini öyle bir elimizden almıştı ki artık geri dönüşü yoktu. Okumak mı? Okumak kim? Biz kim? Abilerim inşaatçı, biz kızlarsa evlenip barklandık. Çocuk çocuğa karışıp gittim. Tabi baba evinde eşek gibi çalışıp hiçbir şey görmeden geçti hayatım. Bizim bir hayatımız hiç olmadı. Ne insan gibi giysiler giydiğimi hatırlıyorum, ne de doğru dürüst bir şeyler giyip içtiğimi. Çocukluğum olmadı benim. Benim de, kardeşlerimin de. Her şeyin sorumlusu babam. Keşke hiç olmasaydı. Babasız olsaydık da onun yüzünden bu kadar acı çekmeseydik. Üç ablam ve bir abim evlendikten sonra artık sıra ben ve benden bir yaş büyük abime gelmişti. Ben artık o evde nefes bile almak istemiyordum. Bir an önce ya evlenip ya kaçıp ya da artık hayatıma son vermek istiyordum. Beni çok istemeye geliyorlardı. Ben de gelen herkese bir an önce oradan kurtulmak için evet diyordum. Bana diyorlardı, niye her gelene evet diyorsun? Senin derdin ne? Ben de beğeniyorum evet. Siz niye vermiyorsunuz? Turşun mu kuracaksınız diyordum. Onlar da sen daha küçüksün. Erken deyip geçiştiriyorlardı. Benim artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Abimin karısıyla da ayrı problemlerimiz vardı. O da artık beni istemiyordu, ben de onu. Kocasını annem hep dolduruyordu bana karşı. Evde hep huzursuzluk çıkıyordu. Anneme yalvardım. Artık lütfen beni evlendir. Görmüyor musun? Benim bu evde yerim yok, çok mutsuzum diye. O da tamam dedi. Ama bu işler hadiye olmaz ki. Babama söyle, o da her gelene hayır demesin. Araştırsın, sonra versin. Kestirip patmasın, ne olur dedim. Annem de bana acıdı artık olur dedi. Bir gün evde oturuyorum. Birden evin önüne bir araba geldi. İçinden 5 kişi çıktı. Bunlar beni istemeye gelmişlerdi. Çocuk beni görür görmez işte demiş. Ben bu kızla evleneceğim. Oturdular, çay sohbet muhabbet ettiler. Oğlan bana bakıyor benim başım yerde. Çok utanıyorum. Beni gerçekten çok beğenmişti. Ben de bunu anladım. Tam çıkacakken dediler ki: "Biz kızınızı çok beğendik." Eğer kızımız da oğlumuzu beğendiyse biz tekrar geleceğiz. İnşallah bu işi tatlıya bağlayacağız. Ben nasıl mutluyum. İşte dedim bu evden kurtulmamın anahtarı. Aradan iki gün geçmeden tekrar geleceklerini söylediler. Yola çıkmışken babamı aradılar. Dediler yoldayız size geliyoruz. Babam gözümün içine baka baka yok gelmeyin istemiyoruz demez mi? Dışarıdaydık. Ben çok sinirlendim. Masaya yumruğumu koydum. Dedim siz benim evlenmem istemiyor musunuz? Ben onları beğendim, istiyorum dedim. Eve gittim, arkamdan babam demek istemiyorum ama maalesef babam insafa geldi. Bu sefer dedi, tamam araştıracağım onları. İyi insanlarsa gelsinler vereceğim. Araştırmış, soruşturmuş. Herkes de gözün kapalı kızını verebilirsin. Biz kefiliz onlara. Çok iyi insanlar demişler. Tabii onun da aklına yattı. Onlar aradı, Dedi ki gelin kızla çocuk konuşsunlar bakayım. Geldi konuştuk anlaştık. Hemen yüzükler takıldı nişan oldu. Ve bir sene sonra da düğünümüz oldu. Çok mutluydum o evden çıktığım için. Tek bir gözyaşı bile dökmedim. Sonuçta oradan kurtuluyordum. Ve doğru insanı bulduğuma çok emindim. Öyle de oldu. Bu yaşıma kadar görmediğim her şeyi onda gördüm. Evet severek evlenmedim ama şimdi onu çok seviyorum. İki tane oğlumuz var ve çok mutluyum ve asla babama benzemiyor. Çocukların üstüne titriyor. Bizi çok iyi yaşatıyor. Benim de hayattaki şansım eşim ve ailesi. Beni gerçekten çok seviyorlar. Onların yanına gelince tamamen annem hariç hepsinden koptum. Artık onlar benim annem babam oldular. Onları çok seviyorum. Benim öz ailem olmasalar da benim gerçek ailem oldular. Çok şükür ben de kardeşlerimde çok mutlu huzurluyduk. Baba evinde görmediğimiz sevgiyi, ilgiyi kocamızın evinde gördük. Babam olacak pisliğin yaptığı hiçbir şeyi unutamıyorum. Ama yine de babamızdır dedik. Unutmaya çalışırken yine yaptı yapacağını. Abim de benden bir sene sonra evleneceğini söyledi. Münasip birini bana bul baba dedi. O da tamam araştıracağım dedi. Bir iki üç dört derken abim artık bıkmaya başlamıştı. Niye olmuyor? Ben niye evlenemiyorum demeye başladı. Sonra bir gece... Ablamın evine gitmişler. Onlar da tabi biliyorlar kız aradıklarını. Ablamın kaynağı onlara demiş ki böyle bir kız var benim amca kızı diye. Ondan iyisini bulamazsınız diye met etmiş. Ablam olmaz demiş hemen. Onlar olmaz. O insanların hakkında pek de iyi şeyler söylemiyorlar. Annesinin adı çıkmış. Siz nasıl onunla kızını istemeye gidersiniz? Kaynına da kızmış. Sen bula bula kardeşime o kızı mı layık görüyorsun diye. Her gün onların nasıl insanlar olduklarını siz söylemiyor musunuz? Annesi teki. Kocasını kaç kişiyle aldattığını bilmiyoruz. O aileyi nasıl bulaştırız? Zaten babam annesinin öyle biri olduğunu duyunca daha çok aileyle bağ kurmak istedi. Çok ilgisini çekti böyle olmaları. İstediler. Onlar da hemen canatar gibi kızlarını verdiler. Bu arada benim sapık, pislik babam ve onun annesi çoktan bir ilişki içine girmişler bile. Sık sık gelini ziyarete diye tek başına arabaya biner gidermiş. Artık orada ne oluyor, ne bitiyor Allah bilir. Babam kiminle yatıp kalkıyordu biz bilmiyoruz. Allah'la onların arasında. Neyse bir yıl geçti. O lanet sene düğün oldu eve geldi. Düğünden 3 ay sonra gelinin ailesi apar topar başka bir şehre yerleştiler. Son onun babamla ilişkisi bitti tabii. Ama bizim eve çoktan o kadından çıkan pimi çekilmiş bir bomba düşmüştü. Eee eskiden atalarımız boşuna dememiş. Armut dibine düşer diye. Öyle oldu. Annesine ne ki kendine olsun. Annesine ne görmüşse onu yapıyor tabi burada. Kendi pislik sapık babamı da biliyorum. Tabi annesi gidince görev ona kaldı. Neyse biz daha hiçbir şey bilmiyoruz. Annem onları aynı yatakta yakalamış. Evet geliniyle kocasını demediğini bırakmamış de asla böyle bir şey söylememiş. Ablam başka bir şehirde ablam annemleri ziyarete geldi. Ben de onu görmeye o lanet eve geldim. Keşke gelmeseydim de görmeseydim. O günden sonraki 10 yıl yaşlandım. Çöktüm. Perişan olduk. Annemle büyük yengem ahıra inek sağmaya gitmişler. Ben de ablamla bahçeden eve doğru hem yürüyor hem sohbet ediyorduk ki evin önüne geldiğimizde ablamın sürekli dışarıdan evin penceresine baktığını gördüm. Abla dedim, hayırdır, niye daldın gittin? Ne oldu dediğimde bana döndü. Bu evde hiç iyi şeyler olmuyor dedi. O anda benim bütün bedenim diken diken oldu. Ne oluyor bu evde dedim. Pencereye bak dedi. Baktım küçük gelin mutfakta bizim için yemek hazırlıyor güya. Ve içeriden o pislik sapığın çıktığını gördüm. Sağını solunu kontrol ederek çıkıyor. Tekrar giriyordu. Ne yapıyor bu onun yanında? Hem de hepimiz buradayken. Bu nasıl bir cesaret dedim. Nasıl bir sapıklık. O onun kızı gibi. Ona ne yaparsa kendi kızına yapmış olur. Allah'ım neredeyse aklımı kaybedecektim. Biz bu gibi olaylar televizyondan izler ve o kadar da olmaz derdik. Ne bilelim ki bir gün başımıza geleceğini. İnsanın başına gelmeden kimse bilemez ne kadar zor bir şey olduğunu. Sussan ayrı dert, konuşsan ayrı dert. İnsan ne yapacağını bilemiyor. Neyse. Biz tam onlarla yüzleşmeye gidecektik ki o şırfıntı koşarak evden kendini dışarı attı. Bilmiyoruz amacı neydi? Bu da oyunun bir parçası mıydı? Acaba ne oldu? Niye böyle nefes nefesesin dedik? Yok bir şey abla. Çocuklarla oynuyorduk. Onlar beni kovaladı dedi. Doğru söyle. Babamla sen ne yapıyordunuz orada mutfakta bir saattir dedim. O da abla su içmeye gelmişti dedi. Benim babam ki asla bu zamana kadar kalkıp da kendi suyunu bile içmek için yerinden kalkmaz. Senden isteyemez miydi? Ne oluyor? Sizin aranızda ne var dedik. Önce onu yalnız yakalayıp konuşturmaya çalıştık. Hemen bağırmaya başladı. Yok o benim babam, yok eşimi çok seviyorum. Hepsi de yalan. Ulan daha düğün yapalı kaç ay oldu. Senin kocan senin için gurbet ellere gitmiş. Canı çıkıyor. Sen ve pislik de onun parasıyla burada onu mu boynuzluyorsunuz? Allah var yukarıda bunu sizin yanınıza bırakmayız dedik. Yalvardı yakardı. Kimseye söylemeyin diye. Nasıl söylerdik ki böyle bir şeyi? Beni tehdit ediyor. Söylersen seni babanın evine gönderim diye dedi. O namussuzu bırakıp diğer namussuzun yanına gittik. Yüzleştik. Sonuna kadar inkar etti şerefsiz, utanmaz, ahlaksız. Sen nasıl bunu öz oğluna yaparsın? Hiç mi utanmadın? Allah senin belanı versin dedik. Evet babama dedik. Demediğimizi bırakmadık. Böyle insanda utanma olur mu hiç? Böyle bir adam bizim babamız olamaz. Hepimiz ağlıyoruz. Belki de o gün biz orada olmasak hala bilmeyecektik. Biz bilsek ne olacak ki? Yine aynı evde yaşamaya devam ediyorlar. Kim bilir daha neler göreceğiz. Annem onların yüzünden kanser oldu. Allah bunu onların yanına bırakmasın inşallah. Hepimizin ahını aldılar. Ben artık İnanın abimin yüzüne bakamıyor. Telefonla bile konuşamıyorum. Yüzüm yok çünkü. Allah'ım sen yardım et. Annemi onlardan kurtar. Al canını o pisliğin. Annemi bitirdi. Hepimizi bitirdi. Ne yazık ki hiç kimse bilmiyor ne sapık biri olduğunu. Dilerim ki Allah sana hiçbir zaman gün yüzü göstermesin inşallah. Bu da benim film gibi hayatım. Değerli görüşleriniz benim için çok önemli. İnşallah mektubumu da yayınlarsınız. Çok geçmiş olsun. Hala aynı evdeler. Ve muhtemelen de abiniz hala yaşanılanları bilmiyor. Bu kadar ahlaksız, ırz düşmanı, pislik nasıl bir insan olabilir ya? O senin artık kızın. Sana haramdır o ya. Oğlunun evlendiği kadınla sen hem zina ediyorsun artı evlenmeye kalksan bile evlenemezsin dinen. Haramdır o sana. Hem zina ediyor hem Yanlış olanı yapıyor. Bir de tehdit ediyormuş. Kim bilir ne geçti aralarında. Bilmiyoruz ki Allah bilir öbür tarafta çıkar. Yazık değil mi bu aileye? Yazık değil mi o çocuğa? Eşine çok üzüldüm ben. Bir de tehdit ediyormuş seni baban gile gönderim diye. Bu pislikler zaten anca tehditten anlar. Alacaksın eline bir sopa ıslak ıslak döveceksin bunları. Hakikaten öyle ya. Bu nedir ya? Nasıl bir azgın pislikmişsiniz ya? İnsan gelinine uçkur çözer mi? Allah Allah. Ya babaannesi de zaten aynı bok. Babaanne tarafı da aynı bok. Yani yazıktır, günahtır. Sana gelmiş bir emanet. Niye bakmasın torununa? Aynı alt babaannesi de. Sonra kız da kendini kurtarmak için biriyle evleniyor. Allah'tan şu anki eşi de iyi de. Öyle yırtmış. Ya eşi de kötü çıksaydı? Çoğu hikayede duyuyoruz. Evden kaçmak için kurtuluş olarak evleniyorlar. Ve genelinde çoğunda kurtulamıyorlar. Çünkü insan kurtulmak için evlendiğinde muhakkak bir şeylerle karşılaşabiliyor. Çok nadirdir böyle sonu mutlu son olan. Mutlu son olmuş ama abisinden çekmişler. Sapık babasıyla yengesini yakalamış. Bizim psikoterapist Esra Hanım söylemişti. Hep belirtiyorum. Özellikle niye Esra Hanım belirtiyorum? Çünkü ben psikolog olmadığım için, bilgileri aktardığım için. Sen psikolog musun demesinler diye hatırlatıyorum. Genelde babalar çocuklarına kendi öz çocuklarına bile e, nefsi uyandığında bu sorunların kaynağında karısıyla olan cinsel yaşamındaki olumsuzluklardan kaynaklanıyormuş bazılarında. Ve bunlar genellikle hastalık tedavi edilmesi gereken şeyler. Cinsel yaşamında problem var ve sonra bunu başka yerden çözmeye çalışıyor. Muhtemelen annesiyle de ilgili cinsel yaşamında problem vardı bu adamın. Zaten arı damarı çatlamış. Şimdi gelinini tehditle, tehditle istismar ediyormuş. Başka bir açıklaması yok. Başka bir nedeni de yok. Adamın ahlaksızlığı, ar damarı çatlamış. Annesiyle de cinsel yaşamı olmadığı için de geline sulanıyor. İyi gitmediği için. Muhtemel. Ve bu adamların muhakkak tedavi edilmesi lazım. Evet araştırmışlar ama araştırdıklarına uymamışlar ki. Anasına bak kızını al diye bir atasözü var. Anasının hakkında bir dedikodu varsa kızını alırken iyice düşünmeler lazımdı. İyice araştırmalar lazımdı. Keşke o eve gelin olarak almasalardı. Bütün ailenin huzuru bozulmuş. Belki kadının da suçu yok. Onu da bilmiyoruz. Belki o adam zorladı. Geçenlerde bir hikaye okumuştum. Şu an yayınlandım bilmiyorum. Sırayla karışık yayınlıyoruz. Azerbaycan'daki bir hikaye hala kayınpeder tecavüz ediyor. Ne yapacağımı bilmiyorum Yunus abi diyor. Dedim orada kadın sığınma evi yok mu? Yok sanırım. Dedim eline bir kayıt al. Öyle kurtul. Hatta Azerbaycan devletinden bizi izleyen birisi varsa yardım etsin yeter ki biz de aracı olalım dedim. Yardım istedim videoda. Daha da kötüsü var. Gelinini hamile bırakanlar var. Hikayelerde görüyoruz. Bu kadar ahlaksız işte. Hem anasıyla beraber oluyor hem gelinle bilmem ne. Uçkuru batası herif. Yazıktır ya. Bir insan önce kendi nefsine hakim olması lazım. Ahlaksız. Ondan sonra evden kaçıyor çocuklar bilmem ne. Ya Biraz da insan edep olur, haya olur ya. İnşallah bu hikayeyle birlikte birçok insana bizler vesile oluruz. Her yerde bunlar yaşanıyor. Bu yasak aşklar maalesef var. Bir insan Allah korkusunu düşünmeden hareket ederse bunlar da yaşanmaya devam eder. Bir insan da önce Allah korkusu olacak, vicdan merhamet olacak. Oğlumun karısı diyecek, öyle yaklaşacak. Ev üzerine ev olmaz diye biz her zaman söylüyoruz. Ve ne olursa olsun ev üzerine ev yapmayın. Evlenecek arkadaşlar. Biraz yaşarım geçerim diye düşünmeyin. Bunlar olabiliyor mahremden uzaklaşın. Her ne kadar babanız, atanız da olsa ayrı kalmak her zaman iyidir. Yakın olun ama ayrı bir çat altında kalın. Mahreminiz olsun kendinize ait. Bu çok önemli. Ayrıca şu an ekrana hanımefendinin bize yolladığı mesajları koyuyorum. Ara sıra yapıyorum biliyorsunuz. Bu videoda da koyayım dedim. Gerçekliğini sorgulamamak için, kurgu olmadığını göstermek için. Bize gelen başvuruyu olduğu gibi size aktarıyorum. Niye? Çünkü kurgu yapmıyoruz. Bunlar gerçek hikayeler, gerçek yaşanmış olaylar. Her bir hayat bir itiraf başkasına birer vesile. Yine birisi kurgu yazmasın diye ekledim buraya ya ara ara yapıyorum. Artık siz de seviyorsunuz zaten o yüzden ekliyorum. Gerçekliğini göresiniz diye. Bazen sesli mesajlar atıyorlar onlardan koyuyorum izniyle. Bazen kimliğini kapatarak bu şekilde ekranda sizlerle paylaşıyorum bizde olan yazışmalarını. Whatsapp'tan gönderdi hikayesini ve Whatsapp'taki yazışmaları ben de sizle paylaştım. Ve sizden de ricamız verdiğimiz emekler adına daha çok kişiye ulaşmak adına aşağıdaki like tuşuna basıp videoya yorum yazarsanız gerçekten mutlu oluruz. Her bir yorum, her bir like belki 5-10 kişiye ulaşmasına vesile olur. Bir tane like atmasam ne olur diye düşünmeyin. Devamlı izleyicilerimizden özellikle ricamızdır. Yorum yazacak bir şey bulamıyorsanız iyi yayınlar destek olsun yazabilirsiniz. Like atmadan geçmeyin lütfen. Çünkü sizler videoyu beğeni atmadan geçerseniz bu video başkasına önerilmesi düşer. Önerilmeler azalır. O yüzden like ve yorumlar bizim için çok önemli. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sıkır gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler saygılar Allah'a emanet olun.